Yanlış terlik. Eylül sabah erkenden uyandı. Kreşe gitmek için hazırlanıyordu. Ama dün gece kötü bir rüya görmüştü. Bu yüzden pek uyuyamamıştı. Gözleri hala uykulu, biraz da dalgındı. Annesiyle birlikte okula gittiler. Eylül annesine sarılıp sınıfa geçti. Ayakkabılarını çıkartıp terliklerini giydi. Birçok arkadaşı sınıfa gelmişti ama Eylül'ün gözleri en iyi arkadaşını arıyordu. Henüz gelmemişti. Bir süre sonra kapı açıldı. Gelen en iyi arkadaşıydı. Eylül sevinçle ona koştu ama birden tökezleyip yere düştü. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Öğretmeni hemen yanına geldi. Ayağındaki yarayı temizleyip küçük bir yara bandı yapıştırdı. Eylül toparlandı. Arkadaşına sarıldı ve ilk ders başladılar. Resim dersinde birlikte boyama yaptılar. Zil çalınca bahçeye çıktılar. Kaydıraktan kaymak çok eğlenceliydi. Ama merdivene çıkarken Eylül bir kez daha düştü. Bu sefer diğer ayağını çarpmıştı. Öğretmeni yine koşturup yara bandı yapıştırdı. Biraz sonra beden dersinde ip atlıyorlardı. Hop, hop, hop derken Eylül bu kez yere kapaklandı. Öğretmeni koştu. Bu defa koluna bant yapıştırdı. Artık neredeyse Eylül'ün her yerinde renkli yara bantları vardı. Arkadaşları gülerek ona bant kahramanı diyordu. Gün bitince Eylül annesine koştu ama tabii ki yine düştü. Neyse ki bu kez bir şey olmamıştı. Annesi onu kucağına aldı. Eylül annesine tüm gün nasıl düştüğünü bir çırpıda anlattı. Herhalde uykusuzluktan böyle oldum dedi. Annesi gülümseyerek Eylül'ün ayağına baktı. Sanırım düşmelerinin sebebini buldum dedi. Eylül şaşkın şaşkın ayaklarına baktı. Meğer bütün gün kendi terliklerini değil, büyük gelen başka bir arkadaşının terliklerini giymişti. Annesi kahkaha attı. Yanlış terlik uykusuzluktan bile tehlikeli dedi. Eylül de gülmeye başladı. Eve giderken yol boyunca bütün düşüşlerini annesine anlattı. O günkü maceraları Eylül için hem komik hem de unutulmaz bir anı olarak kaldı.